Selamünaleyküm çocuklar. Bugün 12. ipucu çalışmamızda birlikteyiz. Karşımızda aslında çok da zorlanmadığımız bir şekil var. Acaba sizin dünyanızda bu şekil nelere dönüşecek? Etrafında neler olacak? Resmi nasıl tamamlayacaksınız? Ben çok merak ediyorum. Eğer yazıcınız varsa resmin ipucunu çıktı alabilirsiniz. O şekilde tamamlayabilirsiniz. Eğer yazıcınız yoksa da bunu kendiniz bir kağıda çizerek resminizi tamamlayabilirsiniz. Kolay gelsin.